yüz otuz dördüncü sorumuz, e, tüm öğrenciler İngilizce, Almanca ve Fransızca derslerinden bir tanesini seçmektedir. E, dağılımı burada gösterilmiş. E, dersleri seçen öğrencilerin kız ve erkek olma durumlarının oransal dağılımı verilmiş. Fransızca dersini seçen öğrencilerin üçte biri, İngilizce dersini seçen öğrencilerin beşte ikisi kız öğrencidir. E, Almanca dersini seçen erkek öğrencilerin sayısı e, yüz seksen olduğuna göre diyor, e, bu okulda kaç kız öğrenci vardır? Şimdi bakalım. E, Almanca, Fransızca ve İngilizce değil mi? yüz yirmi, doksan, iki yüz on yapıyor. İngilizce yüz elli derece kalıyor. doksan, yüz yirmi, yüz elli, otuza böldüğümüzde üç, dört, beş oranı var değil mi? Fransızca üç ise Almanca dört kişi vardır. E, İngilizce beş kişi var. Tabi bunların katları da olabilir değil mi? E, bize ne diyor? Fransızca dersini seçenlerin e, üçte biri. üçte biri ne yapar? K kadar yapar. E, İngilizce dersini seçenlerin beşte ikisi iki K yapıyor. Değil mi? Kız öğrenci bunlar. E, K ile iki K e, neydi? Kız öğrencimiz burada. E, peki Almanca dersini seçenler yüz seksen. E, erkek öğrenciler yüz seksen. Peki şöyle yapalım. Kızların erkeklere oranı e, bize soruluyor. Kızlar erkekler e, burada veriliyor. yüz elliye iki yüz on derece bu. Yani otuza böldüğümüzde e, kızların erkeklere oranı nedir? beşe yedilik bir oran var değil mi burada? Peki şimdi e, Almanca seçen kızlar nedir? Erkekler yüz seksendi. Tamamı dört K ise dört K eksi yüz seksendir. Peki kızlar ne yapıyor kızlar? E, toplamda bulalım kızları. E, dört K, beş K, yedi K eksi yüz seksen değil mi? Kızlar. Peki tümü nedir? dört K, üç K daha yedi K, beş K daha nedir? on iki K'dır. Bu oran neye eşit? Kızların tümüne oranına eşit. Yani beşin on ikiye oranına eşit. Ee, buradan on ikileri sadeleştirdik. İçler dışlardan yedi K eksi yüz seksen eşittir beş K'dan. beş K'yı buraya attık. iki K eksi yüz seksen buraya yüz seksen diye geçti. K demek ki kaçtır? doksandır. Peki e, kaç kız öğrenci vardır? dört e, ile doksanı çarptık. üç yüz altmış, yüz seksen çıktı. yüz seksen. Buradan doksan, buradan da yüz seksen geliyor. Yani iki yüz yetmiş, yüz seksen daha bunların toplamı da ne yaptı? dört yüz elli tane e, kız öğrenci vardır. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.